Selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok güzel bir çalışma yapacağız. Eminim yapmak istediğinizde çok zevk alarak çalışacaksınız ve oldukça güzel sonuç elde edeceksiniz. Detaylı bir video çekeceğim. Bütün aşamaları görebileceksiniz.
Arkadaşlar, hazırladığım harç fazlaymış gibi görünebilir. Ama niye fazla hazırladığımı göstereyim şimdi size. İlk ipi sardığım bölgelerde gördüğünüz gibi strafora yapışık bir şekilde ilerliyor. Ama şu ortası kalınlaştıkça şuralar yükselmeye başlıyor. Özellikle son sardığım ipler zirve noktasında diyebilirim. Şu kısımlar boşluk ve altının dolması gerekiyor. O yüzden bir miktar fazla harç yaptım.
Baba peçete yetmeyecek. Peçete getireyim mi?
Yok, peçete arkada var. Masada.
Bu kadar peçete yeter herhalde.
Evet, bence de yeterli. Teşekkür ederim Neslihan.
Çalışmamız oldukça güzel oldu. Daha farklı renk kombinasyonları yapabilirsiniz. Yani sonradan rengini değiştirme şansımız da var. Arka planda duracak bu çalışmamız. Rengini değiştirsem de diğer videolarda görebilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, tuhaf görünebilirim. Daha yeni banyo yaptım.
Evet, Neslihan yarın okula gidiyor. Okulun ilk günü.
Evet, <laughs> çok heyecanlıyım.
Evet, ona hazırlık yapıyor. <laughs>
Yemek hazır ama daha sıcak.
Aa, tamam, geliyorum o zaman yemeğe.
Daha sıcak.
Hadi sıcak mı? Olsun, ben sıcak da yerim. Hadi arkadaşlara bay bay diyelim. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
<laughs>
Yalnız bu acıtmayan taraklardan alabilirsiniz hiç boyutlu. Hiç acıtmıyor.
Evet, kendi tarayabiliyor Neslihan bu sayede.
Hı hı.
Arkadaşlar, çalışmamızı beğendiyseniz like atmayı, çok beğendiyseniz like atıp paylaşmayı unutmayın. Herkesin denemek isteyeceği kolay ve güzel bir çalışma oldu.